Evet değerli misafirler, Ohri'ye hoş geldiniz diyelim. Herhalde rehberinizde otobüste Ohrid incisinden bahsedildi biraz. Öyle mi?
Evet.
Şimdi biz size biraz bunu açalım. Ohrid incisi nasıl oluyor, nasıl elde ediliyor, nasıl yapılıyor, nasıl meşhur oldu Ohrid incisi? Efendim Ohrid incisi el yapımı bir inci oluyor. Nasıl oluyor efendim? Şu gördüğünüz istiridyeler efendim Ohrid Gölü'nden çıkıyor. Ohrid Gölü'nde toplanıyor, öğütülüyor, un haline getiriliyor. Ondan sonra sıkıştırılıyor, presleniyor. Preslendiği zaman ham maddesi böyle oluyor. Mat oluyor. Şöyle. Efendim Ohrid Gölü'nde küçük bir endem balığı yaşıyor. Hamsi gibi, papalna gibi ya da gümüş balığı gibi öyle bir balık düşünebilirsiniz. Korkak balık derler o balığa. Ya da Makedoncası plaşitsa o balığın ismi. O balığın pullarını alıp sıvı haline getiriyoruz. İstiridye'den elde ettiğimiz ham maddenin üstüne kaplama yapıyorlar efendim. O zaman ne oluyor? Ohrid incisi oluyor. Böyle parlak oluyor. Ama ham maddeyi alıp da o sıvıya bandırıp çıkarıp öyle bir şey olmuyor efendim. O zaman kalın olacak, atacak, bozulacak. Kısa ömürlü oluyor. Bizde kademeli gidiyor efendim. on dört milimlikse on dört sefer sürülüyor. on milimlikse on sefer sürülüyor. Bir sefer sürüldüğü zaman bir buçuk hafta bekleniyor. Niye bekleniyor? İstiridye'den elde ettiğimiz ham madde balık pulunun sıvısını içine emsin diye ya da e, absorbe etsin diye. Efendim on dört sefer sürürsek, bir buçuk hafta beklenirse e, altı ayda bir inci çıkıyor efendim. Hemen bir inci olmuyor. Bayağı bir emek veriliyor. Bir de kaliteli oluyor. Atmıyor, bozulmuyor efendim. Aynı doğal incisi gibi oluyor efendim. Yalnız üstüne parfüm gelmesin. Çünkü parfüm hem doğal inciyi hem altını hem gümüşü bozuyor. Neden? Kimyasal maddesi olduğu için. Efendim kolyeyi unuttunuz. Parfümü bir iki sefer sıktınız, beş sefer sıktınız. Problem değil, bozmuyor. Sürekli parfüm gelmesin. Mesela senelerle parfüm gelmesin. Efendim at, e, parfüm de olursa atmayacak, bozulmayacak ama matlaştırabilir. Bu parlaklığını kaybedebilir. Efendim Ohrid incisi ne zaman meşhur oluyor? bin dokuz yüz altmış dört senesinde Elizabeth Kraliçe buralara geliyor. Bizim eski Yugoslavya Cumhurbaşkanımız Marshal Tito Elizabeth Kraliçe'ye bir kolye veriyor. Ondan sonra Avrupa'da, hatta bir dünyada çok meşhur oldu Ohrid incisi. Hatta daha daha meşhur nasıl oldu efendim? Elizabeth Kraliçe o kolyeyi oraya gelin giden Lady Diana'ya hediye ediyor. Lady Diana ise onu eşi aldattığı için o kolyeyi intikam kolyesi ya da ihanet kolyesi kullandı efendim. Herhalde belgesellerde görmüşsünüz o, o kolyeyi bir siyah elbisede şöyle bir tasma olarak bir kolye. Neden siyah elbisede efendim? Siyah elbiseyle kolyeyi taktı. Kraliyeti protesto etti. Ondan diye siyah elbise giydi. Efendim o kolyenin tıpatıp aynısını yaptık. Size gösterelim. Şu kolye oluyor. Efendim Eliza, Lady Diana'nın ihanet kolyesi bize bize şans getirdi efendim. Ondan sonra Ohrid incisi patladı. Çok meşhur oldu efendim. Efendim şu anda bu kolye Lady Diana'nın en küçük gelininde bulunuyor. Meghan'da bulunuyor. Onlar kraliyetten ayrıldılar. Kanada'ya göç ettiler. Kendi memleketine. Kolyeyi de oraya götürmüş efendim. Biz de kolyeyi takip ediyoruz nereye götürüyorlar. Evet.
Efendim, doğal incisiyle Ohrid incisi ne fark var diye soracaksınız. Doğal inci nasıl oluyor efendim? Sürekli istiridyeler, midyeler denizde, okyanuslarda böyle çalışıyor. Açılıyor, kapanıyor. Niye açılıyor, kapanıyor? Kendisini beslemek için. Planktonlarla besleniyor ama içine kum taneci giriyor, balık pulu giriyor, yosunlar giriyor. İçine kum taneci girdiği zaman kendisini yırtmamak için koruma amaçlı olarak istiridye ne yapıyor? Balık pulunu alıp kum tanecini kaplamaya başlıyor. O zaman ne oluyor? İnci meydana geliyor. Biz ne yaptık? İstiridyeleri öğüttük, sıkıştırdık, balık puluyla kapladık. İstiridye ise kum tanecini balık puluyla kaplıyor. Aslında bakarsak aynı bir mantık oluyor. Ama birisi doğal oluyor, birisi ise el yapımı oluyor. Aslında biz istiridyenin hızlandırılmış halini yaptık. Ne dedik? altı ayda bir inci çıkarıyoruz. İstiridye ise on senede ya da on beş senede bir inci çıkarıyor efendim. Bizim atalarımız efendim bin dokuz yüz yirmi senesinde bu icadı bulmuşlar. Nasıl bulmuşlar? Kendileri balıkçı oldukları için şöyle bu istiridyeden fikir almışlar. Balık pulu kaplama diye efendim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çaylar gelmiş duyarım orada. Çaylar gelmiş, çay alabilirsiniz. En yudumlarsa efendim?
Terden etkileniyor mu? Terden etkileniyor mu? Hani
Nerede? Nerede yok. Yok, problem değil.
Terden.
Denize girebilirsiniz, her şey.
Sadece parfüm.
Yalnız kimyasal madde gelmez. Parfüm olabilir ama kimyasal maddesi olmazsa problem değil.
Peki kimyasal değdiğinde nasıl korumalı? Neyle yıkamalı? Ya suyla mı?
Suyla hemen yıkayın.
Çok
Normal duru suyla.
Evet.
değerse sorun olur diyor. Yani
Aha.
Parfüm ama şimdi mesela bir, bir hafta, iki hafta, üç hafta parfümü sıktığınız problem değil, bozmuyor.
birkaç kereden olur mu? Şimdi bunlar doğal olanlar mı?
Sürekli ona mesela
Yok, o an sıktığını anladığında hemen yıkamak mı gerekir?
evi yıkarsınız, problem değil.
Üzerinden şey yap.
Ya da kolye üstünüzde taş, şey her zaman taşırsanız şöyle bir kolyeyi kaldırırsınız, parfümü sıkarsınız, onu sallar aşağıya salarsınız.
Yani.
Şimdi bunlar doğal Ohrid'den çıkanlar mı?
Bu ohri istiridyeleri oluyor.
Göstermek için. Ha, doğal yani.
Bunları biz topluyoruz. Evet, doğal. Bunları sıkıştırıyoruz, öğütüyoruz, sıkıştırıyoruz, şu hale getiriyoruz.
Öğütüyorsunuz. Evet. Sonra da dışını süsleyip kapla.
Ondan sonra balık pulu, balık pulu kaplama üstüne.
O iki aşama şu, son aşama bu.
Evet. Evet.
Şimdi bir fotoğrafını çekebilir miyim? Birinci aşama.
Pazarlık var mı?
Şöyle yapsam.
Ee, nakitte var da.